İctimai əlaqələrlə. O siz dediyiniz kimi ayın on beşində də biz partini o Türk Məzarlıq Abidəsi önündə elan etdik. Siyasi təşkilatı, siyasi partini, Azərbaycan Milli Azadlıq Cəbhəsi Partisi. Yəni, burada e, Türkiyəyə də, Ankara'ya da yəni gəlməyimizin səbəbi öncə yəni ata-babalarımızın yəni o getdiyi yolu, ata-babalarımızdan örnək olaraq onların e, deyək ki, o ənənəvi olaraq davamçıları saydığımız üçün öncə o Türkiyəni saydıq. Türkiyədəki böyüklərimizdən e, xeyir dua almaq üçün gəldik. Mən inanıram ki, elə tək ilk görüşümüz oldu Əhməd bəylə. Elə bu <laughs> başlanğıc, bu görüş özü bir bizə daha da böyük üstünlük verdi. Çox minnətdarıq. Bəli, bizdə e, Rafiq bəy Turabxanoğlu, yəni Elçi bəyin həm hərəkat arkadaşı olub, öncədən, həm kardeş kimi olublar, arkadaş olub, həm də bu yolu, o ümumi Turançılıq yolunu aynı gəliblər. E, Rafiq bəyin kəndisinin də partisi var, həm də o, sizdə nasıl kaydı qeyd olunmuş, yəni dövlət qeydiyyatına alınmış bir partisi var, amma bizim e, təşkilatımızda bir ağsaqqal kimi, yəni bir e, yol göstərən, bir məsləhət verən kimi, bir böyüyümüz kimi təmsil olunur.
Yani şu anda resmi tescilli bir
Bizə böyük dəstəkləri, elə Azərbaycan özündə xidmətləri böyük olub, bütün o tədbirlərimizdə, gedəcəyimiz yollarda, hər bir şeydə. E, Həsən bəy Qasımov bizdə təşkilat komitəsinin, yəni təşkilat üyəsinin biri. İnşallah o paytaxtı qurultayda o bölgüsü olacaq. Azər bəy Talıbov, o da bu yeni gənc nəslin, bizdə gəncliyin bu öhdədən olsun, bu gənclər üzərində çalışan bir bəydir. Elə Həsən bəy də ümumiyyətlə o təşkilatlanma məsələsi, təşkilatlanma sizdə nasıl e, hə, o işlər bu iki,
teşkilatlanmadır bizdeki karşılığı.
Gençlerin teşkilatlanması.
iki, iki, hə, iki bəyin çiyinləri məsuliyyəti üzərindədir. E, belə, e, buradakı bəylər də
Kardeşlerimiz de bizim Türkiye'de,
Yani biz burada yaşıyoruz.
Öğrenci.
<laughs> Öğrenciyiz yani.
Ankara'da öğrencilikten öte Iğdır'dı zaten kardeşim adı.
Ha, öyle mi? Ha,
Kardeşim de Azerbaycan'da öyle. Biz zaman zaman bir araya geliriz. Zaur Bey'in ekibi Fahrettin abi sen.
ha Zaur'un ekibi. Zaur eylem adam ya.
Hmm.
Adam eylem.
Tam da eğlencedir yani.
Ne eylemlidir?
Evet. Tabii öncelikle hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tabii bizim Türkiye KAMU-SEN olarak, yani böyle bir konfederasyon olarak bizim bir araya gelmemizin maksadı da tabii ki Türkiye'deki çalışanların, üyelerimizin ekonomik anlamda, hizmetleri anlamında, meslekleri anlamında bunların hak ve hukuklarının korunması ucaltılması. Buradaki bizim maksadımız bu. Tabii buradan baktığımızdaki Hemkarlar İttifakı olarak bizim yapmak mecburiyetinde mutlak vacip olan bu. Bunun dışında da biz tabii özümüz Türkiye'de teşkilatlanmış bir konfederasyon olarak Türk milletinin özünü temsil etmek, bu Türk milletinin özüne bağlı hayra yapmamız gereken ne, nece hizmet var onu yapıp kurtarmak bize düşen bu. Onun için de bizim özellikle Türk dünyasıyla, kardeş topluluklarla, devlet olmayan bazı devletlerdeki kardeşlerimizin de problemleri bizim problemlerimiz. <clears throat> Sendikacılık ya da hemkarların temelde aslında birinci işi, vazifesi <clears throat> temelde insan hakkını korumak, insan hak ve hukukunu korumak. Yani buradan baktığımızda da dünyanın neresinde Türk var ve problemi var, mutlak biz o problemlerde bir yanda ol, onun yanında olmalıyız. Ona bir kömeğimiz, yardımımız olmalı, ona bir hizmetimiz olmalı. Böyle bir fikrimiz, böyle bir idealimiz, iddiamız var bizim. Bugüne kadar biz yirmi birinci il kurtardı, biz bu teşkilatı kurduk. yirmi birinci ili bitti bu sene. Bu kadar sene içerisinde başladık, böyle düşündük. Hala aynı düşünce bizde devam eder. Onun için çok siyasi noktada düşünmeyiz, böyle politik parti gibi düşünmeden. Ama mutlaka bu Türk dünyasında, akraba devletlerde ya da devlet olmayan ama bizim kardeşlerimizin içinde yaşadığı devletlerdeki meselelerde doğrudan bizim onların yanında olmak gibi, taraf olmak gibi bir hissiyatımız var. Bunu yaparız. Bizim Azerbaycan'dan, Azerbaycan'ın hem kuzeyinden, şimalından, cenubundan problemi yok. Diğer Türk devletlerinden, <clears throat> Gürcistan'dan, oradaki Türklerden, Balkanlardakilerden, Kırım'dakilerden, yani Ukrayna'dakilerden ve Avrupa'nın her köşesinde, dünyanın her köşesinde olan olur. Her neresinde varsa oradaki insanların derdi bizim derdimiz. Azerbaycan'dan çok dostlarımız gelir bize. Biz burada hani buna konaklık vermek değil, hani biraz önce Ragıp abi dedi, hani bu mutlak bir, bu aynı zamanda da bir mecburiyettir yani. Buraya çok insanlarımız gelir, siyasi şahsiyetler gelir buraya, ne bileyim siyasi olmayanlar gelir. Mesela Devlet kademesinden insanlar gelir. Bizim gördüğümüz göz biraz daha, bizim yapabilecek bir şeyimiz var. Mesela Ganire Paşayeva bize çok gelir. Ne bileyim iktidar partisi şu andaki uzuvlarından birileri çok gelip gider. Yani Tenzile Hanım olsun, Sabir Bey olsun çok gelir gider. Arzu Beyler ne bileyim işte İsa Beyler çok gelir gider bize. Yani oradaki problemin ne olduğunu biz çok kendi gözümüzle yani bakmayız ama biz orada mutlaka bizim onlar, herkes bizim kardeşimizdir. Oradaki problemler bizim için bir yandır ama buraya geldiklerinde bizim kardeşlerimiz buraya gelir. Bizi görmek için geldiklerine göre biz burada onlara elimizden gelen bir hizmet varsa bu hizmeti yapmak gibi bir e, görevimiz var. Burada bir e, mecburiyetimiz var. Onu yaparız. Başkanlarımın her biri nereden baksanız e, Türk dünyasıyla ilgili bu hassasiyetlerde problemi yoktur ve gitmişlerdir hemen hemen bir şekilde ziyaretleri olmuştur. Mutlaka oralarda kendi hizmet e, federasyonlarının oralardaki kardeş uzuvlar vardır ya da kendi dostlukları vardır. Mutlaka böyle bir hassasiyeti vardır. Elçi Bey'in bizde tabii ki durduğu yer, Elçi Bey'in bizdeki hissiyatı bizde asla tartışılmaz. Bizim için önemli şahsiyetler vardır. İşte Atatürk bizde tartışılmaz. Bizde rahmetli Türkeş Bey tartışılmaz. Rahmetli Elçi Bey tartışılmaz bizim burada. Yani hassasiyetlerimiz Türk dünyasına hizmet eden, liderlik yapan herkesin bizim liderimiz olduğunu kabul edip onlara hizmet etmemiz vardır. Belki bu gençler iyi bilir. Geçmişte buraya üniversite öğrencileri gelirdi Azerbaycan'dan. Biz onları getirirdik. Mesela burada rahmetli Resulzade'nin kabrinin burada olduğunu bilmezdi çoğu. Biz onları aparır oraya götürdük. Kardeş, bu sizin lideriniz. Yani, yani kimdir bu? Mehmet Emin Resulzade'dir. Bunun kabrini görün. Bunları biz her sene mesela artık bir program haline geldi. Her sene bunun ölüm yıl dönümünde, seneyi devriyesinde biz gider orada biz bulunuruz. Yani böyle meseleler olduğunda mesela Karabağ bizim için vazgeçilmez, Hocalı vazgeçilmezdir. Her sene biz Türkiye KAMU-SEN olarak çıkar, o, ondan ilgili mutlak bir burada bir tedbir yaparız. Burada o sizin meseleniz değildir sadece, bizim meselemizdir de diye.